Nezdimizde evet diyen, hayır diyen bütün kardeşlerimiz saygıya hak etmektedir. Biz herkesin kararına hürmetkarız. Referandum bahanesiyle kutuplaşmanın şiddetlenmesini doğru bulmuyoruz. Ancak biz parti olarak evet diyeceğimizi söylüyor, bunu savunuyoruz. Bizim bu ülke için yeminimiz vardır. Vazgeçilemeyecektir. Bu nedenle 16 Nisan'da evet diyoruz. Evet diyecek mahkemelerin tarafsızlığını sağlayacağız. Evet diyecek 18 yaşındaki gençlerimizin önünü açacağız. Evet diyecek büyüyen ve nüfusu artan Türkiye'nin 600'e çıkan milletvekili sayısını destekleyeceğiz. Evet diyecek Türkiye Büyük Millet Meclisi seçim dönemiyle Cumhurbaşkanı seçim dönemini 5 yılda bir ve aynı günde yapacağız. Evet diyecek Gazi Meclisimizin yasama yetkisini güvenceye alacak, daha da etkinleştireceğiz.